So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head, head. All the things you said, all the things.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Ben Yusuf. Bugün sizlerle onedio.com'dayız. Mükemmel testlerin olduğu bir site. Hemen çok konuşmadan bıdı bıdı kesip başlayalım. Önce kahvenizi nasıl alırdınız? Bir saniye. Kahve değil de çay, latte, americano, mocha, cappuccino, Türk kahvesi, cappuccino tabii ki de. Şimdi bu muhteşem yatak odalarından birini seç. Hepsi güzel. Şunun manzarası çok güzel. Şunun da deniz manzarası. Ben deniz manzaralı diyeceğim. <clears throat> Kedisiz test olur mu hiç? Bizce olmaz. Peki ama bunlardan hangisi? Tekir, İran, British, Van kedisi. Ay senin tüylerini. American Short Scottish. Şimdi American Short Hair değil. British değil. İran belki, Tekir belki, Scottish belki. Sen de git, sen de git. İkisi değil. <laughs> Ben Tekir diyeceğim. Şimdi uçakla yurt dışına taşınıyorsun. Buradan hangisini özlersin? Ailen, sevgilini, havasını, suyunu, yemeklerini. Yemek mi? Ama aslında bir programda görmüştüm. Yemekler diğer ülkelerde de var. Mesela Estonya'da Adana dürüm. Ailemi. İşte kritik ve çok belirleyici bir soru. İş mi, eğlence mi? Eğlence. Maldivlere götürecek beni. Peki ya kendini bir mevsim yaz? Ben kendimi benzeteceğim. İlkbahar. O zaman siyah versene. Kendini bir renge benzetmek gerekiyor. Çoğu kişi siyah, mavi veya yeşil demiştir. Mor diyen çok azdır. Sabun diyen çok azdır. Benim en sevdiğim renk mavi ama kırmızı ile yeşil tonu çok güzel. Ben yeşil diyeceğim. Çok kritik bir soru da şu anda yaşadığın yerden memnun musun? Değilim, çok memnunum. Karışık duygular aynı. Peki soruyu soruyorum. Başka sor. En eğlenceli soruyu sormaya kalkıyoruz. Ve seni en iyi anlatan 4 harfli kelime şunlardan hangisidir?
Roma mı? Roma mı? Roma'da eğlence ne yarar? Oğlum ben bekliyorum New York. Beklemek bir Hawaii. Ama çıkan hıyar. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Daha fazla Onedio test gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Yorum atmanız benim için çok değerli. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.